Yönetim Kurulu çalışma raporu, kesin hesap raporu internet ortamında olduğu için okutulmadı. Denetleme Kurulu okutulmuş olup ve şimdi 8. maddeye geçiyoruz. Yönetim Kurulu, bununla ilgili görüş almak isteyen var, pardon.
Mali Müşavir Ercan Beyazkoç. Sayın Divan Başkanım, ben bir şeyler duydum. Odamızın bulunduğu arsa ile ilgili Milli Emlak'a kira ödeniyormuş. Doğru mudur? Sayın Maliye Bakanı, rahmetli Maliye Bakanı Luna Akıtan'ın bu arsayı Milli Emlak'tan bedelsiz olarak odamıza verdiğini duyurmuştu. Bu konu hakkında yönetim kurulundan
Evet, güzel bir soru. Buna Enver Başkan cevap versin lütfen.
Sayın Divan, değerli arkadaşım, odamıza bağış falan yani bedelsiz verilme yok. Sadece de intifa hakkı, kullanma hakkı verildi. Yani 49 yıllığına. Yani protokolü, onun protokolü o zaman
Ne kadar kira ödeniyor Sayın Başkanım? Bunu açıklar mısınız?
bu seneden seneye değişiyor. Üfe tüfe oranda artıyor.
En son ne kadar ödendi?
En son 20 bin lira değil mi? 20 bin lira, 25 bin lira demiştik.
Tamam başkanım, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, isminizi alabilir miyim?
Mali Müşavir Ercan Beyazkoç.
Ercan Beyazkoç.
Ercan.
Ercan, tamam.
Ercan.
Teşekkür ederiz Ercan. Başka söz almak isteyen raporlar hakkında olmadığına göre 8. maddeye geçiyoruz arkadaşlar. Yönetim Kurulu çalışma raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kesin hesap raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, denetleme kurulu raporunu oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür etmem lazım.
Değerli arkadaşlar, bizleri yönetim, denetim ve kurulu olarak oyladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet. Enver Başkan'ı alkışlıyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Buyurun.
Alışkanlık yapacak burası.
Fazla alışkanlık yapmasın.
Aynen. Denetim kurulu olarak aklınız için ben de çok teşekkür ederim.
Evet.
Sevgili meslektaşlarım.
Evet. Denetleme Kurulu'na da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Disiplin Kurulu? Yok herhalde. Evet. <laughs> Tabii, Disiplin Kurulu'na da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Odamızın yargı merciidir bilirsiniz. En önemli kurullarından biridir. Yani şeriatın kestiği parmak acımaz. Evet. Evet. 9'a geldik arkadaşlar. Önergeyi alabilir miyim? Önerge nerede arkadaşlar? Sizde mi? Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi genel kurula başlamadan önce gündeme bir önerge verilmişti. O önerge de oy birliğiyle kabul edilip 9. madde olarak gündemimize girmişti. Önergeyi tekrar okuyorum. Edirne SMM Odası 21.05.2022 tarihli olan Genel Kurul Divan Başkanlığı'na aşağıdaki önergemizin gündemin 8. maddesi sonra görüşülmek üzere gündeme alınması talep ediyoruz. 1994-2022 tarihleri arasında odamızda 12 yıl başkanlık olmak üzere toplam 26 yıl görev yapan, görev süresinde odamıza en iyi şekilde temsil edip oda binamızın kazandırılmasına emeği geçen Enver Çelik'in onursal başkan olmasını teklif ediyoruz diye bir önerge varmıştı. Gündeme aldık. Şimdi bu gündemdeyiz. Önerenleri de okuyorum. Gülhan Özer, Mehtap ya bitişik yazılmış şimdi yani. Yani yanlış olursa kusura bakma yani çünkü soy isimleri okuyamıyorum açıkçası. Mehtap birinci Babu Buba Gündür. Evet. Okumuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kişi önermiş arkadaşlar. Meslektaşlarımızdan. Evet. Herhangi bir mahkeme kararına gerek olmaksızın 26 yıl odamızda, Edirne odamızda görev yapan ve 12 yılda başkanlık yapan Enver Çevik'in önerge üzerinde de okunduğu gibi onursal başkan olarak ve onursal başkanımız olmasını oylarınıza sunuyorum. Bununla ilgili oyluyorum arkadaşlar. Kabul edenler, ben de
Tarihe geçtim başkan.
etmeyenler, Bir kişi. İki kişi mi?
Üç.
Evet, iki kişi. Evet. Kaç kişi katılmıştık? 52 kişinin 50 kişisi evet, 2 kişisi red. Yapacak bir şey yok, çıkmasaydılar. Beni ilgilendirmez o.
Ben bir söz alayım.
Dur, bir dakika. Evet, Enver Başkan'a söz veriyoruz arkadaşlar. Bu konuşması...
Değerli arkadaşlar, bu öneri verip de beni onursal başkan yapmak isteyen siz değerli meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Zaten bizim onursallığımız her zaman maalesef şey olmuştur, bir şeyimle olmamıştır, seçimle olmuştur. Ama tabii istemeyen arkadaşlar da haklılar belki kendi açılarından. Ama benim yaptığım hizmetler burada. Belki şu anda benim yaptığım binada çok rahat oturup genel kurul izleyebiliyorsunuz. Ya bu benim için çok onursal bir şey zaten. Yani ben onursal başkan olsam ne olur, olmasam ne olur. Ama teveccüh ettiniz, böyle bir karar verdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Tamam. Evet, bütçe önerisinin 2023, 2024, 2025 neyse arkadaşlar, bütçe önerisinin görüşülüp karara bağlanmasıyla ilgili bir düşünceniz var mı?
Başkanım, tahmini bütçeleri var.
Var mı? He.
Onu da sunmak isteyen var mı?
Peki özellik arz eden ve sunulması gereken bir şey var mı?
Yani buradan yönetim kurulu adına olabilir.
Tamam. Bunu bir okutabilir miyiz?
O işte var
Oylayalım mısın? Oylayalım da başkanım, hiç gerek yok.
2023 yılı gelir bütçesi işte bu. Tamam.
Hayır.
Yani gelir üzerinden bütçe yapılıyor zaten arkadaşlar.
Yani bir yıllık
Onun üzerine zaten yıllık enflasyonla ilgili memur katsayısı çarpımı ile ilgili diğer yıllarda hesaplanacak.
880.
Bu
Yönetim kurulu adına bunu okumak isteyen
birisi okusun bunu arkadaşlar. Okur musun? Nasıl alışkanlık yaptın?
Olur olur. Niye olmasın? Haluk sen niye okumuyorsun abi?
Alıştı. Benim yerime sen okuyorsun abi işte. Artık orada gitme Baykan abi.
Vallahi iyi yani.
Çabuk çabuk.
Nedim ve Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası 2023 yılı gelir bütçesi. Gelirler A. Olağan faaliyet gelirleri 820.815 TL 23 kuruş.
Kuruşlara girme ya.
Kuruşlara girmiyoruz. Üye, kayıt, aidat ve diğer gelirler alt hesaplar 818 315.
Evet.
2. Kimlik, kaşe, staj ücretleri gelirleri 2,5 2500. 3. Mesleki eğitim ve kurs gelirleri 0. B. Diğer olağan faaliyet gelirleri 6250. Maktu evrak gelirleri 5250. Diğer gelirler 0. Bağış ve yardımlar 1000. Genel toplam 827.065. Tamam.
Evet, tamam. Evet arkadaşlar, bütçeyle ilgili görüşü olanlar olmadığına göre teşekkür ediyoruz okuduğunuz için.
Çok teşekkür ederiz Baykan abi.
Yeterli mi?
Bütçeyi oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, dilek ve temennilerde söz almak isteyen var mı? Hiç mi derdiniz yok ya? Buyur abi.
Merhabalar. Oraya mı geçeyim?
Lütfen.
Olur.
Tamam.
Tabii.